Herkese merhaba. Başaran İddia Bayi'nin sunduğu Kazandıran Tahminler programına hoş geldiniz. Hep beraber günün maçlarını konuşacağız. Canlı yayınımızı tekrardan başlayabilirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bülteni yukarıda görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Güzel maçlar var. Ben de dersimde konuştum. Basketbolda da tabii tahminlerimizi WhatsApp grubumuzda paylaşıyoruz. O da belirtmiş olayım, mutlaka WhatsApp grubumuza gelin. sıfır sekiz dokuz iki yüz yedi doksan yedi kırk. Ayrıca İstanbul üye olursanız yüksek oranlarını bahis hakkınızı sahipsiniz. Ve üç on dört ile iddaa bayi bölümünden Türkiye'deki başaran kazanmak istiyorsanız on dört bize destek olmayı unutmayın. Tahminlere geçelim. Bugün saat on dört otuzda, e, Gençler Birliği Karagümrük mücadelesi. Gençler Birliği oranı iki sıfır dört, beraberlik bir on sekiz, oranı üç sıfır. Tabii oranlar yüksek ama iki takım da sorunlu. Yani Gençler Birliği'nin de kadrosunda Süper Lig'de problemler. Açıkçası ben e, taraf bahsine çok giremiyorum ama iki takımın da defansif anlamda çok aksiyon vesaire düşünmüyorum. Şimdi buradaki tercihim iki bir maç beklediğim için iki buçuk gol altı olacak arkadaşlar. Güzel de bir oranı var. bir yetmiş üç. iki buçuk gol altı olarak ben size bu mücadeleyi öneriyorum. Ayrıca sistem kuponlarını üç on sekizden sistem kuponu da yapabilirsiniz. Evet, ee, Kadir o videoyu sildim. Hakikaten o videoda mikrofon arıza verdi. Ama şu an.
Hah, ses gene yokmuş. Şimdi geldi mi arkadaşlar ses? Mikrofonda bir arıza var. Seste bir arıza vardı. Şu an ses geldi mi? Yazar mısınız arkadaşlar? Yazarsanız çok sevinirim. Yine ses problemine takıldık. Bir İbrahim Bey, Kadir Bey bir yazarsanız sevinirim. Sesin şu an gelmiş olması lazım. Şimdi oldu abi. Paylaşılan videoda baktınız mı? Onu sildik sevgili arkadaşlar. Paylaşılan videoda ses arızası oldu. Burada bir temassızlık oluyor. Ondan dolayı kusura bakmayın. Baştan alayım o zaman.
Ee, Gençler Birliği Fatih Karagümrük mücadelesinde benim iki takımın da hücum gücünü beğenmediğim için, hücum performansını çok etkili bulmadığım için e, iki buçuk gol altı tahminim var. Ayrıca bu karşılaşmayı sizlere e, maç sonu sıfır olarak da üç on sekizlik orandan öneriyorum. Bunu da yine belirtmiş olayım. Maç sonu sıfır olarak da bu karşılaşmayı oynayabilirsiniz. Benim bugün çok e, sıkıntılı geçmesini beklediğim bir karşılaşma gol açısından. Kocaeli Spor Kasımpaşa. Yine bugünün Süper Lig'deki güzel maçlarından biri. Kocaeli ka- e, galibiyeti bir altmış sekiz, beraberlik üç yirmi dokuz, ikinin oranı ise dört yirmi dört. yüzde otuz altı ev sahibi takım Kocaeli Spor'un galibiyetine oynanmış durumda. Ben de açıkçası Kocaeli Spor tarafındayım. bir altmış sekizlik orandan Kocaeli Spor kazanır diyorum. Çünkü Kocaeli bu tarz hedef maçları taraftarın da desteğini arkasına alarak iyi oynuyor. Fena da bir kadroları yok. Rotasyonları da var. Devre arasında da takviye yapacaklar. Kasımpaşa defansif açıdan sıkıntılı bir takım. Ee, ama ofansif olarak iyiler. Hani Gençler Birliği Karagümrük kısır bir maç bekliyordum. Burada gollü bir maç bekliyorum arkadaşlar. Kocaeli kazanır ve iki buçuk gol üstü tercihleri burada benim sizlere önerim olacak sevgili dostlar. İddaa nokta com yasal değil mi abi? İddaa nokta com sevgili arkadaşlar, devletin resmi iddaa sitesi. İddaa nokta com devletin resmi iddaa sitesi. Gönül rahatlığıyla e, oynayabilirsiniz. Spor Toto'ya bağlı iddaa sitesi. Biz de üç yüz üç yüz on dört koduyla Başaran İddaa olarak orada tahminlerimizi, maçlarımızı, yorumlarımızı paylaşıyoruz. Kocaeli Spor Kasımpaşa maçında konuştuk. Bugün benim e, inandığım, hani iddaa tabiriyle banko gördüğüm maçlardan bir tanesi Borussia Dortmund Hoffenheim karşılaşması. Maç sonucu bir seçeneği. Tabii bir on, bir sıfır beş, bir sıfır sekizlik oranlar var. Onları vermiyoruz. Yani onlara e, maç sonucu bir demenin açıkçası bir artısı vesairesi yok. Ama burada Dortmund Hoffenheim maçında iki takım da formda bu arada. Hoffenheim iyi gidiyor. Dortmund toparlandı. bir elli beşlik bir galibiyet oranı var. Şampiyonlar Ligi'nden çıkmış değil. Yani Şampiyonlar Ligi'nden çıksa gene orada bir tereddüt ederim. O zaman çünkü problem oluyor, sıkıntı oluyor. Ama şu noktada açıkçası ben e, sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, ev sahibi Dortmund'un net bir galibiyetini bekliyorum. Ayrıca iki buçuk gol üstü, hatta üç buçuk gol üstü de değerlendirilebilir. Karşılıklı gol var değerlendirilebilir. Çünkü Hoffenheim e, ofansif anlamda iyi de bir takım, golcü de bir takım. Bunu da belirtelim. Gelelim Göztepe Trabzonspor mücadelesine. Göztepe galibiyeti iki sıfır dört, beraberlik üç on altı, ikinin oranı ise üç sıfır beş. Oranlar bu şekilde belirlenmiş ve e, Fenerbahçe'nin de puan kaybetmesiyle Trabzonspor iştahlanmış durumda. E, Göztepe Samsun'la beraber bence bu ligin iyi takımlarından biri. Ofansif anlamda da iyi işler yapıyorlar. E, savunmaları da Gal- Galatasaray gerçi sendeledi biraz o sakatlıklar vesaire ama ligin en iyi savunması olduğunu söyleyebiliriz. Burada bir kere çok gol beklemiyorum. Hani iki üç gol bandı ideal e, bana kalırsa. Diğer taraftan da baktığımızda valla ilk yarı sıfır diyeceğim. İlk yarı iki takımın da çok büyük bir e, risk almasını beklemiyorum. Hakan abi, Hakan Sarıgöl gelmiş. Banko Trabzon demiş Hakan abi. Ben o kadar banko görmüyorum. Ama kazanırlarsa ciddi anlamda yukarılara doğru tırmanacaklar. İkinci sıraya yerleşecekler. E, şampiyonluk anlamında, e, şampiyonluk hayalleri kurma, şampiyonluk mücadelesine dahil olma anlamında önemli bir adım atmış olacak e, Trabzonspor. Lazio Bologna. Lazio galibiyeti iki yirmi sekiz, beraberlik iki seksen üç, ikinin oranı iki doksan bir. Dün Tottenham için şöyle bir yorum yapmıştım. Yani çok iyi değiller ama kadroları çok iyi. Ev sahibi avantajları var. Formaları, yani Tottenham'ın kadro kalitesi, formasının ağırlığı bu maçı kazanmalarını sağlayabilir demiştim. Kazanmışlardı. Burada da tabii Lazio dalgalı bir performans ortaya koyuyor. Bologna e, harcadığı bütçe kadrosuna nispeten daha iyi bir performans ortaya koyuyor ama iddaa nokta com üyeleri yüzde yirmi Lazio galibiyeti oynamışlar. Ben de biraz daha Tottenham maçı gibi görüyorum ve Lazio galibiyeti diyorum arkadaşlar. Bence Lazio bu karşılaşmayı iki yirmi sekizlik orandan kazanacaktır düşüncesindeyim. Lazio kazanır tercihini sizlere ö-, ö-, öneriyorum. Bugün ikinci en güvendiğim tercih. Corinthians Juventus karşılaşması. Corinthians galibiyeti bir kırk sekiz, beraberlik üç yetmiş üç, ikinin oranı ise beş yirmi bir. Corinthians'ın kendi evinde kazanacağı bir mücadele olarak görüyorum. Puan tablosunda üst sıralardalar. Kadro olarak iyi durumdalar. Juventus'a baktığımızda son performansları iyi değil. Ev sahibi takım yüzde kırk ikilik bir bahis oranı da almış. Galibiyet oranı da almış. Bana göre bir kırk sekizlik orandan bu karşılaşmada galibiyete yakın taraf olarak duruyor. İbrahim Bey, İbrahim Özsoy karşılıklı gol var bende demiş Göztepe demiş. Emre Kral'ı özlemiş Hakan abi. Emre Kral neredesin demiş. O yarın katılacak yayınlarımıza. Bugün ben aslında bant çekmiştim ama mikrofonda arıza olduğu için maalesef ses çıkmamış. Sinir de oldum ama iyi de oldu. Canlı yayına geçtik. Bakın güzel oldu. Yeni gelen arkadaşlar anlık şu an on sekiz kişi izliyor ama sadece sekiz beğeni var. Lütfen destek olun. Şöyle bir yayını beğenelim. Yayınımız ön plana çıksın.
E, ne kadar çok beğeni gelirse o kadar ön plana çıkıyor. E, Corinthians Juventus maç sonucu bir, bir kırk sekizlik orandan sizlere önerim olacak ve Napoli Juventus bugün benim güvendiğim maçlardan biri. E, sağlam gördüğüm bir tahminim var bu karşılaşma özelinde. Napoli galibiyeti iki otuz beş, beraberlik iki yetmiş bir, ikinin oranı iki doksan dört. Valla taraf bahsine girmeyeceğim. Juventus çok iyi gitmiyor ama e, son iki maçlarını kazandılar. Deplasmanda Bodo'yu yendiler. Sonra Cagliari'yi yenmeyi başardılar. Birazcık toparlanma emareleri var. Napoli'ye baktığımızda son beş maçtan üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet almışlar. Açıkçası e, kendi adıma hani taraf bahsini riskli görüyorum. Napoli yirmi sekiz puanda on üç maç oynamış. Kazanırlarsa duruma göre e, Milan'ın da performansı burada önemli. Inter'i geçecekler. Inter'in üzerine çıkacaklar. otuz bir puan olacaklar. Juventus ise yirmi üç puanda. Onların da yine zirveden uzaklaşmamak, hatta zirveye yakınlaşmak adına çıkacağı önemli bir mücadele olacak. Ben taraf bahsinde üç tercihi de, üç seçeneği de yakın görüyorum birbirlerine. Ama sevgili dostlar, Juventus ofansif oynayacak, yukarı hedefliyor. Puan kaybetmek istemiyor. Napoli hem kendi evinde hem kadrosu iyi. Onlar da liderlik için sahaya çıkıyorlar. Onlar da ofansif oynayacaklar. Ben iki buçuk gol üstü diyorum. iki buçuk gol üstüne gidebilecek bir mücadele olarak görüyorum. Ve iki elli oranı var. iki elli oranı var arkadaşlar. Peki benim en güvendiğim iki tercih neydi? Şöyle yapalım. Dortmund Hoffenheim maç sonucu bir, oran bir elli beş. Corinthians Juventus maç sonucu bir, oran bir kırk sekiz. Toplam oran ne? iki yirmi dokuz. Bunu da sizlere önereyim. Bu tam, bu iki tahmini de sizlere aktarayım sevgili arkadaşlar. Ee, oynayabilirsiniz. Basketbolda tabii kuponlarımı paylaştım. Basketbolda da yorumlarımı paylaştım. Ee, yayının başında da söylemiştim. Mutlaka sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi doksan yedi kırk bu numaradan WhatsApp hattımıza gelin. WhatsApp'a dahil olun ve bize destek olun. Desteklerinizi bekliyoruz. Basketbola da geçelim. Basketbolda e, dün son anda Galatasaray birazcık sıkıntı yarattı bana. Ama e, açıkçası e, diğer tahminler oturdu. Özellikle Büyükçekmece'nin sürpriz yapmasını bekliyordum. Oransal olarak sürprizdi ve kazandılar. Şimdi dostlar, Şurada saat yirmide Amerika'da New York Orlando karşılaşması var. bir kırk ikilik bir New York galibiyet oranı belirlenmiş. Bunu kuponuma aldım. Ya bence kazanacaklar, kazanmaya yakınlar. Oyun olarak da daha iyi durumdalar. Artı Esenler Erok Türk Telekom karşılaşmasında da benim Esenler Erok'tan sürpriz beklentim var yani. Kazanırlarsa ben şaşırmam. Handikaplı da bir buçuk iki handikap verilmiş. Hani yenilseler bile çok büyük bir fark olacağını düşünmüyorum. Bir buçuk iki handikaptan da Ufuk Sarıca'nın takımı Esenler Erokspor yenilse bile maçın içerisinde kalarak yenilebilir. Böyle bir tercihim var. Basketbolda da bu seçeneği sizlere önermek istiyorum sevgili arkadaşlar. Tabii N B A için de gece için de bir kupon yaptım. Onu da az önce de söylediğim gibi sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi doksan yedi kırk e, bizim WhatsApp hattımıza gelirseniz oradan e, sevgili arkadaşlar diğer seçenekleri görürsünüz ki orada e, çok fazla tahminci arkadaşımız da var. Yani hem ana bahisler, gol bahisleri, e, taraf bahisleri vesaire orada tahmin veren hem de özel etkinlikler, oyuncu bahislerinde yine fark yaratan arkadaşlarımız var. Emre Türk orada, Musa Yıldız orada, ben oradayım. Yine baktığınızda Analiz Bankocu, Bankocu, Caner Aydaş, Caydaş, James Gist, Rainman, Şükrü İddiabilir, bu arkadaşlarımız hepimiz orada e, güzel de bir sinerji de yaratıyoruz ve tahminler paylaşıyoruz arkadaşlar. Hepinizi oraya da bekliyoruz. Bu yayını izlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum sevgili dostlar. E, yarınki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.